Çorba. Çorba. Çorba.
Evet. Yamaç Koçovalı.
Gazoz.
Aliço. Gazoz geldi mi bugün?
Çorba.
Yamaç geldi mi Aliço? Deren. Pardon. Pardon. Başına bir şey geldi.
Çorba. Teşekkür ederim lütfen.
Rica ederim. Başka istediğin bir şey var mı? Ben hemen yapıp getireyim sana.
Yamaç Koçovalı.
Onu yapabilsem zaten. Yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
Aileden hiç mi kimse kalmadı? Onlara sorsam en azından biri bilir.
Aile dağıldı Deren. Kim, nerede, ne yapıyor bilmiyorum ki hiç.
Aliço tamam gidiyoruz. Tamam gidiyoruz tamam.
Tuzak, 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 tuzak.
Lütfen zarar vermeyin. Tamam gidiyoruz biz. Gidiyoruz.
Gelme, gelme. Gelme, git, git, git. Anlaşılmadı, anlaşılmadı Aliço, anlaşılmadı Aliço. Gelme komutanım, gelme komutanım. Tuzak var, tuzak. Git, git, git.
Eminsiniz değil mi oğlum?
Bize gösterdikleri kız bu. Günlerdir arıyoruz. En son hastanelere dalmıştık. Akıl hastanesinde bulduk bunu.
İyi tamam. Arabada bekleyin beni. Eğer doğruysa sinyal çakarım, yukarıya gelirsiniz. Öyle boşu boşuna el alem kızını almayın. Hadi geç.
Diyelim ki her şey yolunda. Başına bir şey falan da gelmedi. Şehir dışına çıkmış misal. Buldun yani. Karşı karşıya geldiniz. Söyleyecek misin?
Hayır. Bak sen de benden gizli söylemeye falan kalkma tamam. Bilmesin. Yeterince acı yaşadı zaten.
Sen yaşamadın mı? Sen de yaşadın be Sena.
Dur, dur, dur. Dur sen. Ben bakarım. Buyurun.
İyi geceler.
<laughs> Yok. Kusura bakmayın. Yorgunluktan kafam durdu. Ben yeni taşındım apartmana, tam alt katınıza. Bir yorgunluk kahvesi yapayım dedim. Kahve var, <laughs> şeker yok. Kutuların içinde de aradım taradım falan kayboldum yani. Belki bir şekeriniz vardır. Bir tane kafi benim için.
Tabii tabii getiririm. Buyurun.
Rahatsız ettim gece gece, bir de fazla vermişsiniz.
Önemli değil.
Fikret ben.
Hoş geldiniz tekrar. İyi geceler.
İyi geceler. Geç arabaya. Yanlış görmüşsünüz oğlum, o kız değil işte.
Hadi be, tüh.